Kızlarım.
Anneciğim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yaparsınız?
İyi.
<laughs> Misafir arkadaşımız mı var? Konuk arkadaşımız.
Evet. Küçük Eylül.
Konuk arkadaşımız, isminiz ne?
Eylül.
Merhaba Eylül. Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım. Kırtasiye malzemeleri aldık. Neler almışız bakalım mı?
Bunlar ne?
Göstereyim arkadaşlar içine.
Evet, o defter, not defteri.
Ben de şunu göstereyim.
O etkinlik pomponları.
Ben de şunu göstereyim.
Ben de size şunu göstereyim. İçine
Ödevlerimizi koyuyoruz. Ödevlerimizi.
Ödevlerimizi koyuyoruz.
Flüt, flüt o. Flüt.
Alamıyorum ki.
Tut bakayım bir. Evet.
Arkadaşlar.
Eslem.
Benim kalanı.
Evet, onu Eslem beğendi. Okulda yazı yazarken not alacakmış.
Arkadaşlar bu kalem görüyoruz burada.
Çok güzel.
Evet.
En güzel sevdiğimiz.
Ben de açabilir miyim?
Bunu da sevdim.
Sevdin mi onların hepsini?
Bunu açabilir miyim?
Sevdim.
Evet. Siz kızlar neler sevdiniz, neler sevmediniz?
Ben bunu çok sevdim.
Ben bunu çok
Aa, çok şıkır şıkır bak.
Ben bu pomponları açabilir miyim?
Bak.
Anne, rengine kadar biliyor musun?
Ben bunu sevdim arkadaşlar.
Gördüm.
İçi güzel ama paketi çok güzel.
Tamam. Diğerlerine bakalım kızlar, diğerlerine.
Vay, bu çok güzel. Şapkalı yapıyor. Şapkalı yapıyor.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane Barbie'li böyle şeyimiz var. Bir tane de böyle şeylerimiz var.
Tıraş. Tıraş. O tıraş tamam. Evet, başka?
Böyle şeyler.
Bant. Makaslar.
Gördünüz arkadaşlar.
Silgiler.
Evet, bu senin
Silgi böyle.
Süslü mandallar.
Gördünüz mü arkadaşlar makas. Kaç kesiyor
Eylül, bu ne? Şekilli mi?
Evet.
Şekilli teller.
Şekilli teller.
Anne, bunu açabilir miyim?
Şu ne?
Evet, şunu tutar mısın? Nasıl?
Açmayın, açmayın, açmayın. Okula başladıktan sonra.
İyi peki.
Öğretmen isteyecek sizden.
Şunu açamıyorum.
Açmayın. Ay, hiçbir şey açmanıza gerek yok. Şu an etkinlik yapmıyoruz ki.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Kırtasiye malzemelerinizi beğendiniz mi siz?
Beğendim.
Evet.
Ben bunları beğendim. Çok.
Evet, çok güzel. Buradan babaanneye teşekkür edelim mi?
Teşekkür ederim.
Emekleri geçenlere, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi ne var? Boyama önlüğüne bakar mısın?
Bakayım. Çok güzelmiş.
Ama açman gerekiyor. Açmadan bilemezsin.
İyi peki. Vay!
Bunları bunu
Çok Güzel. Anne ya.
Güzel mi?
Çok güzel.
Annesi bir şey diyeceğim.
Evet, o boyama önlüğü.
Bunları bana hediye edebilir misin?
Tamam, onlara bir bakalım. Ben bir bakayım. Fazla varsa vereyim, olur mu?
Anne. Fazla yoksa
Arkadaş hediye edebiliriz fazla varsa. Bir bakalım, bir bakalım.
olur.
Şunu aç güzelim. Şu neymiş ya?
Wow.
Vay!
Ben de bakmak istiyorum. Güzel.
Sulu boya, pastel boya, keçeli, kuru boya hepsinden var değil
Ben gideceğim artık.
Wow.
mi?
Evet. Bunları çok beğendim.
Evet güzelim, güle güle kullan.
Ben açamadım bunu.
Öğretmen resim dersinde isteyecek, tamam mı? O zaman götürürsün.
Ben bunu açamadım.
Tamam.
Bakayım.
Wow. Eylül beğendi mi?
Ben de bunda resim yapalım mı?
Ecren? Ecren?
Efendim. Anne Eylül, Eylül bunda.
Açıyoruz.
Şimdi resim yapmak.
Bak bakalım. Seninki de güzel.
Çok güzel.
Annesi bunlar da bir resim yapabilir miyiz?
Alırım.
Aha, birazdan olur, anlaştık.
Anlaştık.
O zaman ben bunu aldım.
Tamam, malzemelerimizi kaldırıyoruz o zaman.
Hadi kaldıralım.
O neymiş? O neymiş? Aç bakayım.
Arkadaşlar bir tane böyle bir kitabımız var.
Boyama kitabı.
Gördünüz mü?
Evet, çok güzel. Hadi hoşça kal yapıyoruz.
Hoşçakalın. Anneciğim.
Ne yaparsınız?
İyi.
Babaanne size bir şeyler almış, bakalım mı?
Bakalım. Hangisi benim?
Hepsini açabilirsiniz. Hadi bakalım.
Bu benim de hayret.
Okul malzemeleri.
Benim.
Evet. Şu da senin kalemliğin.
Ha, burada çatal, kaşık, bıçak var.
Bu da beslenme. Değil mi güzelim?
İçinde ne var Melek?
Şu da çatal kaşık açma yeri.
Başka.
İçi haznesini açayım bir saniye. Bu da iç haznesi kızlar.
Oo, çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Evet, o da beslenme çantanız.
Wow.
Bunlar da örtüsü.
Açamıyorum. Örtüsü.
Beslenme örtüsü.
Çok güzel. Nasıl açılacak?
Açalım. Evet.
Çok güzel.
Güzel mi?
Ya. Canım babaannem, çok teşekkür ederim. Canım babaannem, çok teşekkür ederim.